Aldılar mı?
Allah. Geldi.
Bir tanesini indirdim.
Dur bir an vuramayacağız sandım. Can, Sage. Need help. Thank you. İnşallah Türk.
Girdik mi? Helal.
Girdik girdik.
Girdik.
Sage bomba sende.
Türk mü acaba? Evet.
Türktür ya. Pinginden belli kanka Türk oldu. Double door camda.
Double door, double door.
Üf, one tap.
Oo, helal.
Çok iyi. Adamsın.
<clears throat>
Nice. Yok ettim. Bu silah ne lan böyle?
Galiba burada ya. Evet burada.
Short'tan geliyor kanka short.
O bayağı düşük.
Gerekli. Hayır.
Of be helal.
Helal.
Şerefsiz.
<laughs>
Korktum.
Oğlum şuradaki manzara dehşetmiş lan.
Nerede ki?
Gel kanka gel bak.
Oo dede.
<laughs>
Oruçlu olmuş.
Lan Spike bende kalmış.
<laughs>
Pardon. B'deydi kanka.
Yok ya, adamda da A K varmış.
Öldürürsünüz ya. Yuh. Helal.
Abi adam görmedim ben.
Short geliyor. yüz on bir vurdum diğerine de. Long'da da var.
Birisini aldım. Short var mı?
Short var kanka. Short'a baksın biri. Gemlikli short var short.
Tamam. Oyun bitti öyle.
Boşuna ulti mi basmışım ben? Ben benim o adamı bulup vurmam lazım.
Ha orada saklanıyor o zaman gelmediysen.
Ben bir kişiyi vurdum. Sen, seni öldürdüğün, öldüğün kişiyi vurdum.
Ha tamam o zaman. Bir tane vardı.
Allah Allah Allah.
<laughs> Yok yok.
Öldün mü?
Hayır ben o değil o değil o değil. Yanlış adamı kaldırdım Kamil. Diğerini sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha. Kanka hard sağ bir tane de short var. Öbürü de sağında hemen. Helal be.
Helal.
Rahat ke.
Hayır ya. Hayır çok gencim ya. Short'ta sanki be.
Şurada adam ya. Vurdum onu da.
Vurdum. İndirdin mi? Helal.
Kanka çözmek için neyi bekliyorsun ya? Gemlikli.
Ben buradayım ya. Şimdi bitecek geliyorum.
Ne gidiyor? Ne diyor?
Anlamadım ki.
<laughs> Bilmiyorum kanka. Kendi kendine konuşuyor ama.
Bir vuruşum var.
Helal.
Kelebek görselimiz var mı?
Kanka mitte mitte. Net uzar. İki haftada.
Ya of.
B'de mi dede?
Yok.
Kanka B'de evet. <clears throat>
Lan önümdeymiş o.
Bir düşman kaldı.
Bizim eleman mı ulti kullan?
Evet yüz beş vurdum. Helal.
Aga be, ben vuracaktım.
Savunucular kazandı.
<laughs> Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Sağ ol Gemlikli.
Eyvallah, elinize sağlık.
<laughs> Adamın adı Gemlikli ya.
<laughs>